Dur bakacağım. Ne yaptı? Aa, ne yapmış?
Şimdi Kerimcan'a bir şaka yapmaya çalışacağım. <laughs> Umarım başarılı olurum. Bakın biraz yere serpiştirip bunu sanki dolaba bulmuş gibi yapacağım.
Ay evet.
Ses çıkartıp Şirin de gelecek, bana bakacak ve telaşlanıp Kerimcan'a seslenecek.
Kan gibi bir şey atmış yere.
Ve sonra görelim bakalım ne olacak.
Ay kafasına da sürmüş. Aa, Şirin nasıl bağırmış? Ay içim gitti.
İyi misin aşkım?
Ay ağlıyor mu?
Şimdi Kerimcan'a bir şaka yapmaya çalışacağım.
Allah'ım. Ay Şirin öyle bir çığlığı, bir şey söyleyeyim. Ben o çığlığı duysam ölürüm bu arada. Gerçekten ben kendimi yere atarım. Yere fırlatırım kendimi. Gerçekten kendimi yere fırlatırım anında. Ay korku ama baksana Şirin'e.
Umarım başarılı olurum.
Bak Şirin'in çığlığını bir dinler misiniz?
Kanı biraz yere serpiştirip bunu sanki dolaba bulmuş gibi yapacağım.
O çığlıktan korkmayacak kaç insan var? Panik olmayacak.
Ses çıkartıp Şirin de gelecek, bana bakacak ve telaşlanıp Kerimcan'a seslenecek. Ve sonra görelim bakalım ne olacak.
Ay. Ay ben. Ay Kerimcan. Ay bak ilkinde ben de şok oldum ama. Ne oldu? Ay yazık ya. Mustafa Ekol 3 lira göndermiş, gülmekten <laughs> ağladım ben demiş. Harbiden komik ama. Dark Wolf 54 TV 3 lira daha göndermiş. Çıkmamış, seviliyorsun her zaman da biliyorum biliyorum Kamil. Burada olman bile yeter. Aklında olmamız bile yeter. Çok sağ ol, çok teşekkür ederim. Of ya. Ay, bir dakika, bu arada bir şey söyleyeceğim. Siz yoksunuz. Neden söylemiyorsunuz chat yok diye? Heh, dur açayım şöyle sizi. Gelirsiniz. Hadi gelsin chatim gelsin. Chatim gelsin. Chatim nerede? Açtım ama.
Kardeşim ben burada chatimin gözükmesini seviyorum. Lütfen gösterir misin <laughs> chatimi? Güzel kardeşim, rica ediyorum. Bakayım. Düzelecek mi? Niye? Artık yoksunuz. Hah, geldiniz, tamam, oh. İçim rahatladı. İçim rahatladı. Ben burada chatimin gözükmesini seviyorum. Kimse kusura bakmasın. Kimse kusura bakmasın. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Kerimcan'ın storiesinde ne var ki? <laughs> Dur bakayım. Ay yazık ya. Çok üzüldüm. <laughs> Gerçekten. Vallahi çok çok üzüldüm. Gerçekten üzüldüm. <laughs> Bak öncesi yok mu? Nedir bu? Bir dakika. Ben de göremiyorum ki şu an. Şu an yüklenmiyor ekran. Şu ekranımı yükleyemiyor. Şuraya geçsem. Daha gelmedi ki, o yüzden ekranı vermedim. Ha.
Kerimcan'a seslenecek. Ve sonra görelim bakalım ne olacak.
Ay Botega'ya bak, o da hemen gelmiş.
Görüyor musunuz bu iki şeytanın bana yaptığı şeyi? Dünden beri bu videoyu izleyip izleyip kendi halime acıyıp ağlıyorum.
Aa.
Gözlerimden böyle yaş akıyor. <laughs> İnanamazsınız, hayatımda yaşadığım en korkunç şeydi. Ama şaka var, şaka var. Şimdi gerçekten böyle bir şaka yapılır mı arkadaşlar? Ne diyorsunuz?
Ay bu dönemde ben de yapmazdım gibi düşünüyorum. Batuhan bana öyle bir şey yapsa Batuhan net öyle bir dayak yer ki bu arada. Hayatımda hiç kimseyi dövmediğim gibi döverim Batuhan'ı. Hiç kimseyi yani böyle hıncımı ala ala döverim. Gerçekten 100 yıllık öfkemi kusarım üstüne.